Ümit'le bir kopuk uçurtma turu yapalım. Akü dolduruyor. Akü zayıflamasın diye. Arabayı hemen çalıştırıp istep etmiyor.
Senin kamera neyi daha iyi la?
Ha?
Senin kamera daha iyi gibi geldi bana.
Ha.
Şu ekrandan mı ki?
Ekran camı seninkinden.
Daha açık geldi bak seninki. Seninki H D herhalde.
Ha. Bak azıcık da spor sürelim.
Bu ne?
Spor. Sese bak şimdi. Küçültelim. Ya büyüttük. Küçültüyor. Burada da yazar bak. M altı, beş, dört,
Dördüne mi gidiyor?
üç, iki,
Ana. O ne la?
üç,
Araba dediğim böyle olacak.
dört, beş. Ondan sonra dörde atacağım. Ding.
Tır gibi iyi.
He, ter gibi.
Vites düş, vites düş.
Kompresör.
Evet.
Bak sporla vites değişince nasıl ses değişiyor değil mi arabanın?
Diye. Evet.
Eski sesi kalmıyor.
İnceltti. Sanki bir yere kapattı.
İnceltti, brrın yaptı. Ha.
Gücünü bir yere verdi sanki.
Bu da bitmez ki sekiz tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekize kadar.
Kendin atacaksın iyi.
Kendin, ya kendi de gider de ben kendim atıyorum.
Ha.
Böyle atmayı istersen ya. Azıcık vitesler oynasın, yağlarını ısınsın. Üçüne.
La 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 virajı bir döneydik la.
<laughs> La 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 la.
Şimdi
Çekil lan abi, çekil. Çekil.
şey la bir gün böyle video arabada videoya bakıyorum, ara önüme orada araba çıkıyor la la önüme sanki önüme bakıyormuş gibi oluyor.
Altı, yedi, iki yüz kırk yedi, ondan sonra sekiz. Al sen iki yüz kırktan sonra sekiz al.
Şuna bir vur abi nasıl gider taş oraya.
Böyle bir vuracağım şöyle diye bir alacaksın. iki yüze düşecek, bir de altıya alacaksın, şu sağa çekilecek. Çekilmiyor ki.
Şimdi bağlı sahası da boş ha. Şimdi biz olsak selektör selektör o adamı tarlaya kakarık da.
Ya adamı <laughs>
<laughs>
şimdi hak edecek.
Şu ikisinin ortasından geçeceğim biliyor musun?
Zing diye.
He, ikisi de şaşıracak. <laughs> Gençler önünde koç kopuk uçurtma var, görmüyor. O ne ki o da güzelmiş.
Üçlük. üç yirmi mi, üç yirmi beş mi, üç otuz mu bilmiyorum.
Üç mü? Yapış la ipneyin arkasına.
Olmaz lan. Burada sıkışılmaz. Öyle çekilsin sağa, ondan sonra ben beşten altıya atarım. Bing!
O kadar.
Ondan sonra yedi ile iki yüz kırk, altı ile almış lan. Ha şimdi yedi oldu. iki yüz kırktan sonra yedi. Daha sekize gelmedi sıra.
Allah Allah Allah. İyi tutuyorsun vallahi, ben tutamam arabayla bırakır.
Bu arabada fren var Ümit.
Değil mi?
Kolay mı? beş yüz kırk beş beygir arabayı durdurmak. Ona göre fren yaptı adam buna. Öyle yok öyle çatnır cundur fren bunda. İki tanesi bin lira değiştim ya işte. Serdar değiştirdi burada Mercedes'te. Şeyde B M W'de. bin euro. İki tane freni. Ama fren.
Geç la, korkmuşsun ne kanlı ağrısı nazı keşlinin oğlu.
Vallahi böyle vitesli sürmek daha iyi oluyor lan. Hem ses değişiyor arabada trın trın. Hem altıyla ne iki yüz yirmi yapıyor, iki yüz otuz yapıyor.
Depoda değişiyor yani, dikkatini çekerim yani.
Ha, depo değişir tabii.
<laughs> Depo vurup bitiyor.
Aynen. Ama bayağı gidiyor spor. Daha bunun spor plusu ne var?
Diyor ya.
Onları alacak. Almadım ben. Sadece vites. Sporu var, bir de spor plusu var. O zaman da işte teker meker ötmeye başlıyor. Trip atıyor, kayıyor şey.
Ha. Götü başı oynuyor.
Elektronikleri kapatıyor ya.
Ama L L S'den gidelim.
Senin arabada burada la. <laughs>
He, sarı lacivert.
Allah canını alsın. Allah canını alsın.
Sarı lacivert olsun, beş lira fazla olsun.
Sen nasıl işte.
<laughs>
Dörde düştü.
Yedireceğim şöyle.
Üçe düştü.
Allah Allah Allah.
Lan korkma, bir bok olmaz lan.
Allah yavaşla uçarak uçarak.
Uçarık uçarık değil lan.
İçim bulandı, bir şey değil de.
<laughs> Kusma da.
Kusacağım. <laughs>
Yalan. Arabaya kusma, ağzına sıçarım. <laughs>
Uf, terledim, hararet bastı.
Aa, niye? <laughs>
Sen kamera H D mi ne lan?
bin seksen çekiyor herhalde. Öyle ayarladım.
Benimki de mi öyle bilmem ki. E, gayrı camdan mı?
Titretmeyeceksin. Sadece titretmeyeceksin.
Tutamak ki.
Ben bunu vitesli sürmeyi daha iyi sevdim lan. Bım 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 bım. Ama sekiz tane çok oluyor. Kim gidecek?
İkiyle kalkıyor.
Bir Mersin'de sürdüydüm bilinle.
Ha.
Lan araba yan yan gitti la, ödüm sıktıydı la. Işıktan bir kalktık yan yan gidiyorduk. Mersin'de sıcaktı ya asfalt.
Hmm.
Niye otobana gittin ya?
Oradan çıkalım daha iyi. Çık araba ısınsın.
Isınsın diye.
Ha, yürümüyorum. Kaç gündür kaç haftadır yatıyor araba.
Yatsın, ne yapacağım?
Ya yatsın da işte bir çalıştı mı da hemen istop etmeyeyim diyorum yani. Bir kendine gelsin. Yağlar, hortumlar, benzin.
İyi olur. Nasıl geriye atıyor la?
Hı?
Nasıl geriye atıyor adamı ya?
Kick down var arabada.
Aha benim arabaya yine kick down ne?
Gaz, gaz pedalına basıyorsun. Gaz pedalı bitti mi bir daha basıyorsun kuvvetinden tık yapıyor. Gaz pedalı bir aşağıya düşüyor. O zaman işte Allah ne verdiyse bak şunu. Bak şimdi oldu, gördün mü? Seni geriye atıyor. Yani ne verdiyse. Full gaz yani.
Anladım.
Ama bu arada da bizim saçlar neydi? Sinek papazı gibi oluyor.
<laughs>
<laughs> Yazın olacak, güneş olacak. Tavanı damı neye açacaksın?
Öyle.
Dümdüz de otoban olacak. Hollanda otobanı gibi basacaksın.
Öyle. Hollanda'da hiç rampa ne yok abi.
Neyi? Madalı madalı yok.
Kendi kendine gidiyorsun.
Neyse bu arabayı böyle hızlı sürmeyeceğim. M altı değil bu. M altı gibi gider ama M altı değil. Yani böyle sessiz içinde
Yani sporttan çıkart.
çıkardım. Adamlar çift cam yapmış her taraf, ses gelmesin içine diye. Yani ona göre döşeme yapmış ki buna.
Kim bilir kapıların içinde neler var koruma.
Ya arkada ne telefondan konuştu yani oturan patron sessizce içinde büroda oturur gibi olsun diye.
Hiç ses yok hakikaten ya.
Biz de tutuyor, egzozu kesmeye çalışıyor. Deli gibi.
<laughs>
Babam olsa ağzıma sıçardı yine. yedi altmıştan M altı olur mu ağzı baklın çocuğu diye.
He.
<laughs> Egzozu yırttın diye.
Arabamı ne yaptın diye.
<laughs>
Lan bu buradaydı radar ha herhalde. Şu Shell'deydi.
Burada olmaz.
Shell'den sonraydı.
Ha, öbürü de o. Kapat gay kamerayı.
Yo buraydı, yine buraydı.
Kapattın mı?
Kapatmadım.
Ciao Bella de.
Ciao Bella de. Ciao Bella.
Ciao Bella dedi Ümit babam, hadi babam.
<laughs> Hadi Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Ciao Bella.